Başkaya Fizik'ten hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, bugün madde öz kütle konusunu artık bitiriyoruz. Dolayısıyla madde öz kütle konusunda adezyon, kohezyon, kılcallık ve yüzey gerilimi kavramlarını göreceğiz. Ve ÖSYM'nin çıkmış bu konuyla ilgili sınav sorularını da çözmüş olacağız. Aynı şekilde bu konuya yönelik örneklerimiz de devam edecek. Ama öncelikle konu anlatımı ve soru çözümüne geçmeden önce sevgili arkadaşlar, umarım diğer geri kalan fizik bilimine giriş ve madde öz kütle konusunun ilk iki videosuna hakim olmuşsunuzdur. Artık tekrarlarınızı yapmışsınızdır diye ümit ediyorum. Bakalım adezyon, kohezyon, dayanıklılık, kılcallık ve yüzey gerilimi ne demekmiş? Gelin hep beraber inceleyelim.
Evet. Şimdi katıların dayanıklılığıyla devam ediyoruz. Hemen dayanıklılığa bir bakalım. Katıların kendi ağırlığına karşı dayanıklılıkları katı cismi yüzeye temas eden kesit alanıyla doğru orantılı, hacmiyle ters orantılıdır. Yani buradan arkadaşlar dayanıklılık eşittir diyoruz. Aslında nedir? Kesit alanı bölü hacim bağıntısı ortaya çıkmış oluyor. Peki bazı geometrik cisimlerin kesit alanı bölü hacim oranına bir bakalım. Evet, küpün kesit alanı nedir sevgili arkadaşım? A kare. Dolayısıyla hacmi ne? A küp ve dayanıklılığı kesit alanı bölü hacim yaptığımız zaman 1 bölü A çıkıyor. Yani şuradaki aslında yüksekliğim. Peki dikdörtgene baktığımız zaman bak AB iki kenarı çarpı hacmi nedir? Bir de yükseklik geldi ABC. AB'ler yine gitti 1 bölü C geldi. Bunların birbirlerine oranı. Dolayısıyla yani yine bu da H geldi mi? H, C neydi benim burada? Yüksekliğimdi. Peki silindire bakıyorum. Silindir de 1 bölü H geldi. O zaman küp, dikdörtgen, silindir bunların hepsinin ben dayanıklılığını direkt 1 bölü H cinsinden bakabilirim. Yani sadece yüksekliğe bakmam yeterli olacaktır. Ama küre için aynı durum geçerli değil. Çünkü kürenin alanı pi r kare iken hacmi 4 bölü 3 pi r küp olacağı için 3 bölü 4 r gelmiş oluyor dayanıklılığı diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki devam edelim. Dayanıklılıkla ilgili hemen sorumuza bir bakalım. Ne diyor adam bize burada? Aynı maddeden yapılmış. Bak maddeler aynı, tamam, o zaman artık KLM düzgün geometrik cisimlerin taralı kısımları kestirip alınıyor. Buna göre kendi ağırlıklarına karşı dayanıklılıkları bir önceki duruma göre artmıştır diyor. Önce K için bakalım. K kesilmeden önce K'nın dayanıklılığı eşittir. Bu adamın kesit alanı neydi? Silindir olduğu için pi r kare bölü, evet ne olacaktır? Yüksekliğimde ne diyeceğim? Yine pi r kare çarpı yüksekliğimi H'a H'tan 2H vermiş. Dolayısıyla bakın pi r kareler gitti. Yani direkt yüksekliğe bakmam yetiyor. 1 bölü H'mış. Hemen DL'yi de yazayım abi. DL eşittir. Bak buradan ne geliyor sevgili arkadaşım? Bu adamın bir kenarı 2B çarpı diğer kenarı da 2B imiş kesit alanı. Peki yüksekliği nedir? 4B'de geldiği için hacmi de 2B çarpı 2B çarpı 4B'dir. Dolayısıyla bakın yine kesit alanları gitti. Yine sadece yüksekliğe bakmam yetiyor. Yani 1 bölü 4B'ymiş. Doğru mu? Peki devam ediyorum. DM için de yazayım. DM'nin dayanıklılığı. Evet, şurası A 2A'dan. Dolayısıyla 3A bir kenarı, diğer kenarı da 3A bölü hacmi 3A çarpı 3A çarpı yüksekliğimde 3A'dır. Yine bunlar gitti. 1 bölü 3A gelmiş oldu. Bunlar nedir? Kesilmeden önce. Peki kesilirse diyelim. Kesilirse ne olur? Hemen bakalım. DK'nın yeni dayanıklılığı eşittir. Artık ne yapacağım? Bak 1 bölü H yüksekliğe bakmam yetiyor. H 2H iken neye düşmüş? 1 bölü H'a düşmüş. O zaman nedir? Yüksekliğim azaldığı için dayanıklılığım ne yapar? Artar. O zaman K şıkkı olacak. K olacak. Dayanıklılığı artmıştır. Peki L'ninkine bakalım. Hemen DL üstü diyelim. Bu adamın da evet 1 bölü 4B yaptık. Evet 1 bölü 4B yaptığımız zaman bak B bana ne? Kesit alanı azalmış, beni ilgilendirmiyor. Çünkü hacimde de kesit alanı var. Dolayısıyla onlar birbirlerini götürecek. İşte yüksekliği bu adamın değişti mi? Hayır. Bu değişmediyse dolayısıyla dayanıklılık da değişmez. Aynı şekilde DM üstünün de hemen DM üstünün de yine o da 1 bölü 3A'dır ve bu değişmediği için değişmedi. Evet, dolayısıyla bu da değişmez. Dolayısıyla cevabımız yalnız K olacaktır sevgili arkadaşlar diyelim. Evet, peki devam ediyorum. Anlaşılmıştır ümit ediyorum. Evet, ayrıtları özür diliyorum. A olan küp ile evet 2A olan Y küpü ne yapmışlar? Evet, bu küplerle ilgili yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur arıyoruz biz. Evet, küp olduğu için tüm ayrıtları arkadaşlar eşit olacaktır. Dolayısıyla hemen Y'nin hacmi X'in hacmine bakalım. Önce Vx'in hacmi. Bu küp olduğu için Vx küp olduğu için ne olacaktır? A küp. Hemen Vy'nin hacmine de bakalım. Vy de küp olduğu için 2A'nın kübünden burası da 8A küp gelecektir. Dolayısıyla bu adamların hacimlerinin oranı birbirlerine 8 katı olduğunu göreceğiz. Kesinlikle ve kesinlikle birinci yargı doğru. Peki aynı maddeden yapılmış X ve Y'nin kendi ağırlıklarına karşı dayanıkları X'in kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı Y'ninkinden büyüktür diyor. Yani DX'in DY'den büyük olduğunu söylüyor. Peki bunu bulabilmek için de bu bir küp müydü? O zaman direkt dayanıklılığı 1 bölü A cinsinden söyleyebilir miyim? X'inki 1 bölü A iken Y'ninki 1 bölü 2A olacaktır. Evet, hacmi diyorum. Yüksekliği fazla olan dayanıklılığı az olacağı için dolayısıyla DX'in gördüğünüz gibi arkadaşlar dayanıklılığı kendi ağırlığına karşı dayanıklılığı DY'den büyüktür diyeceğim. İkinci yargıda doğru. Cisimlerin kütleleri. Sevgili arkadaşım, ben bu adamların hacimlerini ve yoğunluklarını bilemeden kütlelerini bilemem. O yüzden kesinlik yok. Cevabımız 1 ve 2 olacak. Evet, nasıl gidiyor? Umarım evet iyi gidiyordur. Peki devam edelim sevgili arkadaşlar. Adezyon, kohezyon ve kılcallık. Bizim için önemli olan nokta burası olacak. Bakın size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bir bantı. Oradan adezyon ve kohezyonu birbiriyle artık karıştırmazsınız. Ne diyor? Farklı cins moleküllerin birbirlerine yapışmasını sağlayan kuvvete adezyon denir. Şimdi adezyon dediğimde bak şimdi buraya ne diyeceğim? Adezyon Eşittir arkadaş. Yani adezyon arkadaş. AA ilişkisi var. Ne demek hocam bu? Şimdi siz iki arkadaş sevgili arkadaşlar. Şurada iki arkadaş çizelim. Bu iki arkadaşın evet birbiriyle olan akrabalık bağı, yani aynı soydan mı geliyor? Hayır. Bunlar nasıl soy? Farklı. Farklı soy. Ve birbirlerine ne yapıyor? Bir bağlılık hissediyorlar. Farklı soydan bir bağlılık var. Adezyon da öyle. Farklı cins moleküller. Mesela resimde görüldüğü gibi yaprağı oluşturan moleküller ve suyu oluşturan moleküller. Bunlar birbirlerine yapışıyorlarsa bu nedir? Adezyon etkisindedir. Su molekülleri ile yaprağı oluşturan moleküllerin birbirlerine yapışması, yani farklı cins. Yağmur yağdığı zaman yağmurlu havalarda camınıza yapışan o yağmur damlaları sevgili arkadaşlar, yağmur damlasının cama yapışması, evet cam farklı molekül, yağmur damlasının molekülleri farklı. Dolayısıyla bunlar birbirlerine yapışıyor. Dolayısıyla ne etkisiyle? Adezyon etkisiyle diyeceğiz. Veya bazen görürsünüz çay içerken arkadaşlar çay tabağının ne yaptığını, çay bardağının çay tabağına yapıştığını görürsünüz ve kaldırdığınızda altlıkla birlikte gelir o çay bardağı. Dolayısıyla orada aslında ne var? Çay bardağıyla çay tabağının içindeki mutlaka mutlaka sevgili arkadaşlar oraya su damlamıştır veya çay damlamıştır. O çay molekülleriyle su bardağının birbirlerine yapışması yine adezyon etkisindedir. Veya saçınızı ıslattığınız sevgili arkadaşlar, saçınızı ıslattığınızda o su molekülleriyle saç moleküllerinizin birbirlerine yapışması yine adezyon etkisindedir. Peki adezyona örneklere hemen bir bakalım. Bakın pencere camına çarpan yağmur damlalarının camda yapışıp kalması. Tekrar söylüyorum, yağmur damlalarıyla pencerenin arkadaşlar farklı moleküller birbirine yapışmasıyla olur. Yağmurda saçlarımızın ıslanması aynı şekilde boyanın duvara yapışması, boya ile duvar farklı cins. Kedinin dili ile su içmesi arkadaşlar, dil ve su moleküllerinin birbirlerine yapışması. Su ile yıkanan bardakta su damlacıklarının kalması yine aynı şekilde su molekülleri o bardağa yapışmış. Parmağımızı ıslatarak kitap sayfalarını çevirmemiz, evet aynı şekilde. Kontak lenslerin göze yapışması arkadaşlar, o lens ile evet neyin o arkadaşlar bizim gözümüzdeki sıvının birbirlerine yapışması. Katı maddeler arasında adezyon etkileri de görülebilir. Taşların araba camlarına yapışması sevgili arkadaşlar. Unun ele yapışması, pudra elimizdeki pudraların elimizde ve yüzümüzde yapışıp kalması da aynı şekilde yine adezyon etkisindedir diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki devam edelim. Bir diğeri de kohezyon. Kohezyon nedir? Aynı cins atomların ya da moleküllerin kendi aralarındaki çekim kuvvetine kohezyon denir. Bak şimdi. Kohezyona da sevgili arkadaşım ben şöyle söyleyeceğim. Kohezyon eşittir kardeş. Kohezyon kardeş. Peki ne demek kohezyon kardeş? Sevgili arkadaşlar, iki kardeşin birbiri arasında evet aynı soydandır değil mi? Yani aynı cins atomlar birbiriyle kurmuş oldukları bağ, kardeş kohezyon, tamam mı? Adezyon arkadaş, farklı soylar, adezyon arkadaş, kohezyon aynı soylar, yani aynı cins moleküller, kohezyon kardeş diyeceğiz.
Resimde gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın bir cıva molekülünün o yüzeye yapışmayıp sevgili arkadaşlar bu moleküllerin birbirlerini evet çekmesi ve küresel bir şekil alması, bir cisim küresel bir şekil alıyorsa kohezyon kuvvetinin fazla olduğunu da göreceğiz. Peki kohezyonu günlük hayatta nerede görüyoruz bir bakalım. Bardaktaki suyun bir arada durması sevgili arkadaşlar. Evet, su moleküllerinin birbirlerine tutunması ile oluşur. Masa yüzeyine dökülen civanın yuvarlak halde kalması, küresel bir şekil alması yine aynı şekilde kohezyon etkisindedir. Şişedeki sütün içtiğimiz çayın bir arada olması kohezyon etkisinde olacaktır diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Veya örnek verelim. Yapraktan düşen su molekülünün sevgili arkadaşım küresel bir şekil alması, o düşerken küresel bir şekil alması artık yine nedir? Kohezyon etkisindedir. Veya yağmur yağarken o su molekülleri sevgili arkadaşlar birbiri arasında tutunuyor. Yine kohezyon etkisi vardır diyeceğiz. Peki devam edelim. Herhangi bir sıvının katı bir yüzeyi ıslatıp ıslatmayacağı sıvı moleküller arasındaki kohezyon evet ile sıvı katı arasındaki adezyonun büyüklüğüne bağlıdır diyeceğiz. Yani arkadaşlar bir cisim yüzeyi ıslatıyorsa adezyonu büyüktür demektir. Yani ıslatma eşittir adezyon. Evet, ıslatmaz diyorsa o da kohezyon demektir sevgili arkadaşlar. Tamam. Evet, temas ettiği yüzeyi ıslatan sıvıların yüzeyi çukur olur. Su camı ıslattığında cam beherindeki su yüzeyinin çukur olduğu gözlemlenir. Temas ettiği yüzeyi ıslatmayan sıvıların yüzeyi tümsek olur. Cam borudaki cıvanın yüzeyi tümsektir. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bir ortada çukurluk. Bakın su molekülleri cam moleküllerine doğru ne yapmış? Birbirlerine tutunmak yerine burada su molekülü ile cam arkadaşlar cam molekülü ne yapmış? Tutunmuş. Yani dolayısıyla arkadaşlar ben şu şekilde de yapıyorum bunun bağıntısını. Hemen kırmızıyla göstereyim. Bak şöyle gördüğünüz gibi A'nın sevgili arkadaşlar evet adezyonun A'sı. Yani bu adamın adezyonu kohezyonundan büyük. Su molekülleri birbirlerine yapışmak yerine gitmiş camın kenarlarına yapışmış ve yükselmiş. Ama aynı şekilde buraya baktığımız zaman bakın ortası tümsek. Yani su molekülleri cam tüpüne yapışmak yerine gelmişler, burada birbirlerine tutulmuşlar. Bunu da sevgili arkadaşlar şu şekilde gösteriyorum. Kohezyonun K'si. Bak şöyle. Hemen kohezyonun K'si. Tamam. Burası adezyonun A'sı, burası kohezyonun K'si. Yani kohezyon da bu sefer adezyondan büyüktür. Ortası bombeleşiyorsa kohezyon adezyondan büyük. Sevgili arkadaşlar kenarlar daha yüksek değilse, ortası çukursa da adezyonu kohezyondan büyüktür diyeceğiz. Peki devam edelim. Hemen bunu bu soruda görmeye çalışalım. Diyor ki bir cam boru kendi içinde homojen KL sıvılarına daldırıldığında denge durumu şekildeki gibi oluyormuş.
Bak ne yapıyor bu adam sevgili arkadaşım? Dikkat et. Kenarlarda daha çok yükselmiş, ortası çukur. O zaman ne diyeceğim ben? K sıvısı için adezyonu A'sı kohezyondan büyüktür. Bak L sıvısına geldiğimizde de bu sefer de ortalarda bu adam ne yapmış sevgili arkadaşım? Evet, birikmiş. Ortalarda biriktiyse de bu sefer neydi? Kohezyonu adezyondan büyük. Bak şöyle K'yi yazabiliyordum. Veya şurada aynı şekilde bu adam için de adezyonu şu şekilde yapabiliyordum sevgili arkadaşlar diyeceğim. Peki buna göre ne dedik? Adezyon eşittir ıslatma. Islatır diyorsa bu adamın adezyonu kohezyondan büyüktür diyor. Doğru mu? K sıvısı için adezyon kohezyondan büyüktür. Evet doğru. L sıvısı ise cam boru arasında adezyonu kohezyondan daha etkilidir. Yanlış. Sevgili arkadaşım adezyonu kohezyondan değil, kohezyon adezyondan büyüktür. Evet, ıslatmaz diyorsa da ne demiştik? Kohezyonun adezyondan büyük olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu da doğru olacak. Cevabımız 1 ve 3 olur sevgili arkadaşlar diyelim. Evet, bunu gördüğünüz gibi sevgili arkadaşlar ortası çukurlaşıyorsa adezyonu büyük, ortası bombeleşiyorsa yani küreselleşiyorsa da kohezyonu adezyondan büyüktür diyeceğiz. Var mı burada anlaşılmayan bir yer? Evet. Yoksa devam ediyorum. Peki. Ne diyor? Yukarıdaki verilen olaylardan hangisi adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden daha etkilidir? Yani sevgili arkadaşım adezyonun yine kohezyondan büyük olduğu duruma bakacağız. Yani ıslatma durumunu. Peki cam yüzey üzerindeki su moleküllerinin birleştirilerek daha büyük su damlası oluşturulması. Şimdi bak su molekülleri birleştirilerek daha büyük su damlası oluşturuyor. Yani kendi kohezyon ya da kardeş, aynı cins. Tamam. Dolayısıyla sevgili arkadaşım burada nedir? Kohezyon adezyondan büyüktür. Dolayısıyla bunu alamam diyeceğim. Peki devam edelim. Evet, ikinci soruya baktığımız zaman bal kavanozunun içine daldırılıp çıkarılan tahta kaşığa balın yapışıp kalması. Şimdi bu ne yapıyor? Tahta kaşığa bal yapışıyor. Dolayısıyla yapışma farklı cins mi? Evet. O zaman adezyon kohezyondan büyüktür diyeceğim. Bunu alacağım. Tadilat yapılan evdeki dolapların yüzeylerine tozların yapışması. Dolapla tozun birbirlerine farklı cins olup tozlanması yani yapışması. O dolaba gidip o toz sevgili arkadaşım yapışıyor. Yapışmasa ne olurdu? Düşerdi veya o yüzeyde durmazdı. Dolayısıyla yine adezyon kohezyondan büyüktür diyeceğiz. Cevabımız 2 ve 3 olacak. Tamam. Birinci öncülde dikkat etmemiz gereken su damlalarının birleştirerek daha büyük su damlası oluşturması. Adamlar birbirlerine tutunup daha büyük bir su damlası oluşturmuş. Orada dikkat edelim. Evet, devam ediyorum. Yüzey gerilim. Şimdi arkadaşlar yüzey gerilimde durgun sıvıların yüzeylerinin sıvı moleküller arasındaki gerilme kuvvetinin etkisiyle esnek zar gibi görünmesi. Yani bakın şuraya baktığınız zaman bu su molekülleri birbirlerine ne yapıyor? Bağlanıyor. Su moleküllerinin aynı zamanda birbirlerine bağlanmasına ben ne diyebilirim? Aynı cins olduğu için aslında yüzey gerilimi kohezyon etkisinde oluşur. Etkisinde oluşur diyeceğim. Tamam. Yüzey gerilimi kohezyon etkisinde oluşur. Dolayısıyla bak aynı şekilde şu aşağılardaki moleküller de bu molekülleri bağlandığı için kendine doğru çekeceği için suyun yüzeyi şöyle bombeleşmiş bir esnek zar gibi duruyor. Yani aşağıya doğru çekiyorlar. Dolayısıyla gerdiriyorlar. Gerdirdikleri için su yüzeyinde böyle ufak bir bombeleşme var. Dolayısıyla zaten bombeleşme ne demiştik? Kohezyon. O aynı zamanda kohezyon etkisiyle oluşur. İşte şuradaki boşluğumuz ne olacak? Esnek bir zar gibi görünmesine ne diyeceğiz biz? Yüzey gerilimi.
Tamam. Yüzey gerilimi gerdirmekten aklınıza gelsin. Peki su dolu kaptaki su yüzeyinin gergin bir zar gibi görünmesi su molekülleri arasındaki aslında neyin? Kohezyonun etkisinde oluşur. Yani kohezyon etkisinin adezyon etkisinden daha fazla olmasından kaynaklanır diyeceğiz. Peki devam edelim. Yüzey gerilimi sayesinde bakın arkadaşlar resimde gördüğünüz gibi bir örümcek olsun, böcek olsun arkadaşlar ne yapıyor? Su yüzeyinde durabilmesinin sebebi sevgili arkadaşlar bakın hiçbir şekilde ayakları suya batmıyor. Yani şurada bir zar var. Tamam mı? Bu zarın arasına bu böceğin ayakları girmediği için, yani sevgili arkadaşım o bağ kopmadığı için yüzey gerilimi devam ediyor ve o böcek dediğim gibi o zarın üzerinde sanki suyun üzerinde ince, çok ince bir cam tabaka varmış gibi yürüyebiliyor. Rahat yürüyebiliyor. Bu yüzey gerilimi sayesinde oluşuyor. Veya sulu boya fırçasının tüyleri suyun içine dağınık durduğu halde su dışında bütün halinde durmasının nedeni yüzey geriliminin etkisiyledir diyeceğim. Tamam. Peki devam edelim. Su damlalarının şeklinde olması yüzey gerilimin etkisindedir. Ne şeklinde olması? Benim burada dikkat edeceğim. Zar şeklinde olması yüzey geriliminin etkisindedir diyeceğim sevgili arkadaşım. Peki devam edelim. Şimdi yüzey gerilimini etki eden faktörler neler? Buna bakalım hemen. Yüzey gerilimi sevgili arkadaşım sıcaklık ile yüzey gerilimi ters orantılıdır. Yani bu ne demek? Sıcaklığın arttırılması ile birlikte maddeler arasındaki ortalama kinetik enerjisi artıyor ve maddelerin birbirlerine olan bağlar giderek zayıflıyor. Bağların zayıflaması ile birlikte o moleküller birbirlerini rahatlıkla çekemeyeceği için, o bağ zayıfladığı için sıcaklığın artması ile birlikte yüzey gerilim azalır diyeceğiz. Bugün o yüzden sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Aslında yüzey gerilimini azaltarak biz ne yapıyoruz sevgili arkadaşlar? Suyun yüzey gerilimini azaltarak tabağımızdaki mesela kirleri rahatça çıkarmayı sağlıyoruz. O yüzden sıcak suyla mesela kir rahat çıkar. Sıvı yüzeyine uygulanan basınç yüzey gerilimini etkiler tabii ki. Mesela yine aynı şekilde basıncın arttırılmasıyla birlikte sevgili arkadaşım ne yapacaktır? O moleküller birbirlerine daha çok tutunmaya, birbirlerine daha çok yaklaşmaya çalışacak. Dolayısıyla bu da yüzey gerilimini ne yapacaktır? Arttıracaktır diyelim. Basınç arttıkça yüzey gerilimi ama burada ne olur? Azalır diyeceğim sevgili arkadaşım. Peki devam edelim. Suyun yüzey gerilimi diğer yaygın yüzeylerden daha yüksektir diyelim sevgili arkadaşlar. Çünkü yaygın yüzeyde dediğim gibi bombeleşme olmazken yüzey geriliminde çok fazla bombeleşme oluyor. O yüzden yüzey gerilimi daha fazla. Suya tuz katılması. Tuz kattığınız andan itibaren o maddenin ne yapıyorsunuz sevgili arkadaşlar? Yoğunluğunu değiştiriyorsunuz. Kendisini değiştiriyorsunuz. Ve aynı şekilde yoğunluğu fazla olduğu için artık moleküller birbirlerine daha çok tutunuyor. O yüzden yüzey gerilimini tuz arttırır. Şeker katılması ama yüzey gerilimimizi değiştirmez diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Peki suya deterjan, sabun, temizleyici ürünler katılması yüzey gerilimini azaltan sebepler olmuş olacak diyelim. O yüzden mesela tekrar söylüyorum, bulaşıklarınızı sevgili arkadaşlar veya çamaşırlarınızı da aynı şekilde kirleri çıkartmak için deterjan, sabun kullanmamızın sebebi bundan dolayı. Çünkü o kir o yüzeye yapışmış, su molekülleriyle ben onu Koparmaya çalışıyorum. Ama su molekülleri de birbirlerinin yüzey gerilimi sayesinde çok çok sıkı bağlılar. Dolayısıyla ben deterjan sabun kullanarak onların yüzey gerilimini azaltıp su moleküllerinin artık kire yapışarak o yüzeyden evet kurtarıp atmasını istiyorum. Dolayısıyla o yüzden deterjan ve sabun kullanmış oluyorum. Devam edelim kılcal. Arkadaşlar yüzey gerilimi için ne demiştik biz? Kohezyon etkisindedir. Ama kılcallık hem adezyon hem de kohezyon etkisinde oluşabilir. Eğer borularda yükselme oluyorsa yükselme, tamam mı? Yükselme eşittir adezyon, adezyon etkisinde, alçalma eşittir kohezyon etkisinde diyeceğim sevgili arkadaşım. O yüzden ince bir çubuğa sevgili arkadaşlar 1 milimetreden daha küçük bir boruda yükselme ya da alçalma olayına kılcallık diyeceğim. Bugün kılcallığa örnek verecek olursak en güzel örneği ağaçlar arkadaşlar. Ağaçların ben köküne suyu ne yapıyorum? Döküyorum ama ne yapıyor o ağacın arkadaşlar? Evet, kılcal damarlar dediğimiz çok ince damarlar var. Dolayısıyla buradaki kılcal boru gibi düşünün. O su molekülleri o damarları yapışa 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 en uç yaprağa kadar gidiyor, değil mi? Ben halbuki suyu nereye? Ağacın dibine döküyorum ama yaprağının en uç noktasına kadar ne yapabiliyor? O suyun ulaşması olayı aslında kılcallık olayıdır. Bakın burada suyu görüyorsunuz. Borunun kesit alanı azaldıkça sevgili arkadaşlar bakın yükselmeler ne yapıyor? Giderek artmış oluyor. O yüzden kılcallığın arttırılması, yani borunun çapının azaltılması ne yapıyordur arkadaşlar? Burada su moleküllerinin yükselmesini sağlıyor adezyon etkisinde. Veya bakın civa aynı şekilde kohezyon etkisi çok fazladır. Dolayısıyla kohezyon etkisi çok fazla olduğu için yine kesit alanımı ben burada kılcal borularını azalttığım zaman bakın alçalma sevgili arkadaşlar ne yapıyor? Giderek daha da artmış oluyor diyeceğim. Yani yüksekliği giderek daha da azalır diyeceğim. Burada da yükseklik giderek artar demiş olacağız sevgili arkadaşlar. Peki devam edelim. Kılcallık adezyon, kohezyon ile yüzey gerilimi etkisiyle oluşur diyelim. İki ucu açık ince borular sıvı dolu kaba batırıldığında sıvının kılcal borudan yukarı ya da aşağı hareketiyle gözlemlenmiş olur. Peki buna örnek olarak suya batırılan cam borunun çapı küçüldükçe borularda daha fazla yükseldiği gözlemlenmiş olur. Yani o kılcallığı giderek arttıkça diyor. Aynı cam borular cıva içine daldırıldığı zaman da bu sefer daha çok alçaldığı gözlemlenir. Peki buna örnek verecek olsak kılcallığa bir ucu ıslanan küp şekerin, değil mi, zaman içerisinde tamamının ıslanması veya aynı şekilde bizim mesela tişörtüme bir su damlası geldi, orayı ıslattı. Daha sonra o su damlasının ne yapıyor? Kılcallığın etkisiyle birlikte o yüzeyde yayılması veya bir peçetenin bir kenarı sevgili arkadaşım, evet ne yapıyor? Bir kenarı ıslanıyor ama zaman içerisinde o peçetenin o su molekülleri tamamına yayılması yine kılcallık etkisiyle olmuş olacaktır diyeceğiz. Evet, örneğimize hemen bakalım. Bazı zamanlarda bazı bitkilerde su damlalarının asılı kaldığını görürüz. Bak burada su damlası asılı kalmış. Peki bu durumla ilgili hangileri açıklanabilir? Su damlasının bitkide yapışık halde kalması. Bak şurası. Şurada. Burada ne var sevgili arkadaşlar? Bir, bitkinin kendisi var. Değil mi? Bitkiyi oluşturan su molekülleri. Bir de burada su molekülleri var. Su molekülleriyle bitkiyi oluşturan moleküllerin birbirlerine yapışarak bu şekilde yer çekimine karşı evet ne yapabilmesi, durabilmesi aslında neyin etkisindedir?
Adezyon etkisindedir. Peki su damlalarının küresel olması. Ne dedik? Küresel eşittir kohezyon etkisindedir dedik. Buradaki su molekülleri de aslında ne yapıyor? Birbirlerine sevgili arkadaşlar bağlanıyor. Birbirlerini çekmesi olayına, aynı moleküllerin birbirlerini çekmesi olayına biz kohezyon diyorduk. Kohezyon etkisiyle oluşmuştur diyeceğiz. Bitki yüzeyinin ıslanması, ıslanma eşittir adezyonun kohezyondan büyük olması. Islanmama eşittir kohezyonun adezyondan büyük olmasıydı. Islanması kohezyonun adezyondan büyük olması değil, adezyonun kohezyondan büyük olmasıdır. Cevabımız Denizli seçeneğinde olduğu gibi olacak arkadaşlar. Peki devam edelim. Evet, bir diğer sorumuza. Evet, şuradan hemen çeviriyorum. Evet, ne diyor bir diğer soruda? Diyor ki K ve L sıvılarına ait alt damlaların evet cam yüzeyindeki görünümleri şekildeki gibidir. Bak L cam yüzeyinde arkadaşlar daha bir küresel hal alırken K daha yaygın bir hal almış. Dolayısıyla o zaman burada K'yı oluşturan moleküller birbirlerini daha az tutuyor. O zaman ben şunu söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Burada K'nın adezyonu kohezyondan büyük. O yüzden küreselleşme fazla olamamışken L'de ise kohezyon adezyondan büyüktür. Daha çok küreselleşmiştir. Buna göre cam tüplere konulduğunda evet ne dedik? Adezyonu kohezyondan büyük. K'ya bakalım. Gördüğünüz gibi buradan A şıkkı A elde edebiliyor muyduk? Biz böyle mi A elde ediyorduk? Hayır. Nasıl A elde ediyorduk? Şu şekilde A elde etmem lazım. Tamam. Evet. Peki buraya baktığım zaman sevgili arkadaşım ne dedik? Bak adezyonu kohezyondan daha büyüktür dedik. Bu adam ne yapmış? Ortada toplanmış. Ortada toplandıysa K'sı daha büyük diyor. Yani kohezyonu adezyondan büyüktür diyor K'nın. Öyle mi? Hayır. Yanlış. Dolayısıyla birinci gibi olamaz. Birinci şekildeki gibi olamaz. Peki hemen ikinci şekle baktığımız zaman bu sefer kohezyon adezyondan büyüktür demiş. Bak kenarları daha çok yapıştığını, ortasının çukur olduğunu ve A'yı şu şekilde çizdiğim zaman aslında bu adamın burada nedir? Adezyonu kohezyondan büyüktür bu şekilde. Peki K'nın gerçekte öyle mi? Bak kohezyonun adezyondan daha büyük olduğunu söylüyor. O zaman bu da yanlış. Peki buraya gelelim. Bu sefer bakın sevgili arkadaşlar ortada toplanmış. Yani K'yı elde edebiliyorum ben. Buradan da ne diyeceğim? Kohezyon adezyondan büyüktür diyor. Peki L'ye baktığım zaman gerçekten kohezyon adezyondan büyük mü? Evet. Dolayısıyla cevabımız yalnız 3 olacak sevgili arkadaşlar diyelim. Tamam. Peki devam ediyorum. O şekilleri unutma sevgili arkadaşlar. Ortası çukursa adezyonu büyük, ortası tümsekse kohezyonu büyüktür diyeceğim. Uçları açık camdan yapılmış X, Y ve Z kılcal borularından X K sıvısına, Y ve Z L sıvısına daldırıldığında sıvılar şekildeki gibi dengede kalıyormuş. Buna göre. Evet bakın burada alçalma gözlemlenmiş K'da ve ortada bir birleşme var. O zaman ne diyeceğim? K sıvısı için neyi büyüktür? Kohezyonu adezyonundan büyüktür diyeceğim. Bak buradan K'yı görebiliyorum. Peki buraya baktığımız zaman sevgili arkadaşlar burada ise yükselmeyi görüyorsunuz. Hem sıvılar yükselmiş hem de bakın kenarlarda daha çok birikme, ortası bombeleşme var. Dolayısıyla burada da neyi? Adezyonu kohezyonundan büyük olduğunu görebileceğim diyeceğim. Peki yargılara bakalım. K sıvısı cam yüzeyi ıslatmazken L sıvısı ıslatır mı? Evet, ıslatmama kohezyon, ıslatma adezyonunun daha büyük olmasıdır. Dolayısıyla birinci yargı doğru. Y'nin dik kesit alanı, yani arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki kesit alanı Z'nin kesit alanından büyüktür. Evet, Y'de hemen şuraya HY'nin yüksekliği diyeyim. Z'dekine de HZ'nin yüksekliği. HZ'nin yüksekliği HY'den büyük. Bunun sebebi neyden kaynaklanıyordur? Kılcallığın yani kesit alanının azalmasıyla. O zaman AZ'nin kesit alanı küçüktür AY'den ki o yüzden fazla yükselmiştir. Burada da diyor ki Y'nin kesit alanı Z'ninkinden büyüktür diyor. Doğru mu? Evet, doğru olacak sevgili arkadaşlar. Peki üçüncü yargıya baktığımız zaman L sıvısının yüzey gerilimi K sıvısının yüzey geriliminden büyüktür diyor sevgili arkadaşlar. Bakın yüzey gerilimi tekrar söyleyelim sevgili arkadaşlar. Ne ile? Kohezyonla etkiliydi. O zaman burada kohezyonu büyük olan yani adezyonu küçük olan kimdir sevgili arkadaşlar? Evet. Gördüğünüz gibi yüzey geriliminin büyük olabilmesi için küreselleşme olması lazımdı. Burada küreselleşme değil, yaygınlaşma yani yükselme olmuş, alçalma olsaydı diyebilirdim. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar burası da yanlış olacaktır. K'nın yüzey gerilimi L'ninkinden büyük olacaktı. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Peki devam edelim. Evet. 2014 yılında çıkmış sınav sorusuyla devam ediyoruz sevgili arkadaşlar. Kopmayalım lütfen. Haydi kendimizi verelim. Ne diyor? Çapı çok küçük olan bir cam tüp ters çevrilip X sıvısına batırıldığında şekil 1'deki görünüm Y sıvısına batırıldığında şekil 2'deki görünüm elde ediliyormuş. Yalnızca bu gözlemlere dayanarak bak dikkat, sadece buraya bakacağız. Hangileri kesinlikle doğrudur? Bak burada sevgili arkadaşım gördüğünüz gibi ortası çukur, kenarları yaygınlaşmış mı? Evet. O zaman nedir? Hemen A'yı yapıştırıyorum burada. Yani adezyonu kohezyondan büyüktür. Peki burada ise gördüğünüz gibi alçalmayı net görebiliyorsunuz. Bu ortasının küreselleştiğini ortada toplandığını da görebiliyorsunuz. Buradan K'yı da yapıştırabilirim. K'yı şöyle yapalım. Dolayısıyla yine kohezyonun da bu sefer de adezyondan büyük olduğunu söyleyeceğiz. X sıvısındaki cam tüp arasında adezyon kuvveti X sıvısının tanecikleri arasında kohezyon kuvvetinden adezyonu kohezyondan büyük müydü? Evet. Dolayısıyla kesinlikle birinci yargı doğrudur diyeceğim. 2. Y sıvısının tanecikleri arasındaki kohezyonu Y sıvısının cam tüp arasındaki adezyon kuvvetinden daha büyüktür diyor. Doğru mu sevgili arkadaşım? Kohezyon adezyondan büyüktür. Evet doğru. Bir ikinci yargı da doğru olacak. 3. X ve Y sıvısının yüzey gerilimleri birbirlerine eşittir. Buradaki deneyden sevgili arkadaşım yüzey gerilimleri için herhangi bir şey söyleyemeyiz diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Evet pardon. Evet telefonu da açık sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız ne olacak? 1 ve 2 diyeceğim sevgili arkadaşlar. Evet bu videomuzda sevgili arkadaşlar ne yaptık? Evet adezyon, kohezyon, yüzey gerilimi ve kılcallığı söyledik. Adezyon eşittir arkadaş sevgili arkadaşlar. Yani farklı cins moleküllerin birbirleriyle yapmış olduğu kuvvete denir. Evet kohezyon eşittir kardeş. Yani aynı cins moleküllerin birbirlerine yapışmasıyla elde edilmiştir diyeceğim sevgili arkadaşlar. Kılcallık hem adezyon hem kohezyon etkisiyle oluşur. Cam tüp içerisinde sıvının yükselmesi ya da alçalmasıyla ama yüzey gerilimi kohezyon etkisiyle oluşur diyeceğiz ve böylelikle madde özkütlesi konusunda bitirmiş olduk sevgili arkadaşlar. Evet bir sonraki videomuzda yani hareket kuvvet konusunda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı, Başkaya Fizik kanalına da abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Görüşürüz.